Kaynağa geldim. Bir içimde olan bir hevesti. Babam da yapıyordu bunu biz küçükken. İşe ihtiyacımız var, yapılması gereken şeyler var. Babam yaşlandı, rahatsızlandı. Dedim en azından kendi işimizi kendimiz yapalım. Buraya geldiğimde kaynak makinesini çalıştırmayı bile bilmiyordum. Kaynak makinesinin nasıl çalıştığını öğrendim. Neyin nereye bağlandığını, elektrotun rakamlarını, batik, rutin bunları burada öğrendim. Yani en azından puntalamayı öğrendim. Montaj, hani birbirine bağlamayı, düz bir şekilde gitmeyi elimden geldiğince. Burada öğrendim, sadece bana kalmayacak. Hani çevreme, ihtiyacı olana tabii ki de yardım edeceğiz okulda. Yani kırık dökükleri yapacağız. Komek güzel, güzel bir yer. Öncelik veriyorlar tabii ki de, arkadaş ortamımız gerçekten çok güzel. Abilerimiz, kardeşlerimiz destekçi oldular. Hani takıldığım yer olduğunda herhangi birine sorabiliyorum. Hani rahat bir cevap da alabiliyorum. Ya, olumlu tepki sağ olsun, önce eşimin desteğini aldım. Sonra çocuklarım yaparsın anne dediler. Erkek işi, ne işin var orada diyen oldu, olmadı değil ama bir kadının da yapamayacağı bir şey yok bence.